Milli Savaş Yönetim Sistemi Endonezya'da görevine başladı. Türk Savunma Sanayi bünyesinde milli imkanlarla geliştirilen A destekli veri entegre savaş yönetim sistemi Advent ile gemi veri dağıtım sistemi Fleet Star kabul faaliyetlerinin ardından Endonezya Deniz Kuvvetleri'ne teslim edildi. Endonezya Deniz Kuvvetleri'ne ait K C R altmış platformuna entegre edilen A destekli veri entegre savaş yönetim sistemi Advent ile gemi veri dağıtım sistemi Fleet Star'ın deniz kabul ve fiili atış testleri başarıyla tamamlandı. Kabul faaliyetlerinin ardından sistemler altı yüz yirmi iki Borda numaralı K R İ Belati hücum botu üzerinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. Endonezya firması P T Tesco Indo Maritim Tersanesi tarafından inşa edilen platform, Havelsan'ın yurt dışı faaliyetleri açısından ayrı bir önem taşıyor. Havelsan böylece Uzak Asya'da ilk teslimatını Endonezya Deniz Kuvvetleri'ne gerçekleştirdi. Gerçekleştirilen testler esnasında Advent'in üstün performansı ve Havelsan yetkilileri tarafından alt sistemlere yapılan yönlendirici müdahaleler, test heyeti Satgas, Endonezya Savunma Bakanlığı ve P T Tesco Indo Maritim Tersanesi tarafından takdirle karşılandı. K R İ Belati altı yüz yirmi iki, Endonezya'da Havelsan tarafından teslim edilen ilk Advent Savaş Yönetim Sistemi ve ilk Fleet Star Gemi Veri Dağıtım Sistemi projesi olma özelliğini taşıyor. Havelsan Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı değerlendirmede iki bin yirmi iki yılında imzalanan sözleşme kapsamında Endonezya yerel firması P T Tesco Indo Maritim Tersanesi işbirliği ile bu projeye başladıklarını söyledi ve Nacar şu ifadeleri kullandı. Endonezya Savunma Bakanlığı ve P T Tesco Tersanesi ile oldukça verimli ve uyumlu bir çalışma sonucunda ilk teslimatımızı K R İ Belati altı yüz yirmi iki platformu için yaptık. Advent Savaş Yönetim Sistemimiz ile Fleet Star Gemi Veri Dağıtım Sistemimiz, Türk Deniz Kuvvetleri platformlarında olduğu gibi bu platformda da üstün bir başarı ortaya koydu. Bu projedeki başarımızı O P V doksan, Merah Putih ve diğer K C R altmış, K C R yetmiş sınıfı platformlarda da artırarak devam etmeyi hedefliyoruz. Projede emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.